Orbital Yayınları AYT Kimya Soru Bankası P Testi Çözünürlük Dengeleri Test 5 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda tepkimesine göre dengede bulunan kaptaki çözeltiye sabit sıcaklıkta işlemleri hangileri uygulandığında dipte gümüş bromür katısının kütlesi artar. Yani tepkimemiz yapacağımız etkiyle giren tarafına doğru ilerlesin. Su ilave edersek dipte zaten katısı olduğu için bir şey değişmez arkadaşlar. Su ilavesi katının bir miktar çözülmesini sağlayacaktır. Çözünürlük yönünü değiştirmez. Yanlıştır. Gümüş nitrat ilavesi gümüş iyonları ortak olacağı için gümüşün derişimi artar. Bunu azaltmak için tepkime giren tarafına doğru ilerler. Gümüş bromür katısının dipteki kütlesi artar. Doğrudur. Sodyum bromür katısı ilave etmek. Bu sefer brom iyonu ilave etmiş oluyoruz. Brom artar. Bromu azaltmak için denge giren tarafına doğru ilerler. Gümüş bromür katısının miktarı artar. İkinci soruda buna göre kalsiyum florürün aynı sıcaklıkta 0,2 molar KF çözeltisindeki çözünürlüğü. Kalsiyum florür, kalsiyum artı 2, flor eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılır. Buradan 2 tane. KÇÇ'si verilmiş. Buradan X molar ayrılışıyorsa 2x kadar oluşur. Neyin içerisinde? Potasyum florürün içerisinde. Potasyum artı 1, flor eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılır. Buradan 0,2 molarlık bir iyonlaşma oluyorsa 0,2 molar oluşur. Ortak iyonlarımı ve dengeye etki eden iyonlarımı işaretledim. Denge sabiti 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir. Kalsiyum artı 2 iyonlarının derişimi çarpı flor eksi 1 iyonlarının derişiminin karesi. Şuradaki x değeri ihmal edildi. 0,2'nin karesi 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 yapar. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye böldüğümüz zaman x değeri 10 üzeri eksi 10 yapar. Çözünürlüğümüz 10 üzeri eksi 10'dur. Üçüncü sorumuzda az çözünen bir tuzun çözünürlük çarpımı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Sıcaklığa bağlıdır, ortak iyona bağlıdır, çözücünün miktarına bağlı değildir. KÇÇ çarpımı, çözünürlük çarpımı demiş arkadaşlar. Çözünürlük dememiş. Ortak iyona da bağlı değildir. Yalnız sıcaklığa bağlıdır. KÇÇ denge sabitidir. Denge sabitini yalnız sıcaklık değiştirir. Dördüncü soruda oda sıcaklığında doymuş kurşun 2 bromür çözeltisinde brom iyon derişimi 4 çarpı 10 üzeri eksi 6'dır. Kurşun 2 bromür, kurşun artı 2, 2 tane brom eksi 1. Bu 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 ise bu o zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olur. Kurşun 2 bromün çözünürlük çarpımı nedir? Hemen hesaplayalım o zaman. Bulduğumuza göre 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın karesi. Tamam. 16 32, 12 18, 32 çarpı 10 üzeri eksi 18.
Beşinci soruda katısıyla dengede olan kurşun 2 klorür çözeltisine sabit sıcaklıkta bir miktar sodyum klorür ilave ediyoruz. Hemen bakın arkadaşlar, bunları göstere göstere inşallah öğreteceğiz sizlere. 2 tane klor var burada. Ne ilave ettik biz buna? Sodyum klorür. Sodyum klorür ilave ettiğimiz için ne oldu? Klor eksi 1 iyonların derişimi arttı. Le Chatelier ilkesine göre sistem bunu azaltmak için giren tarafına doğru ilerledi. KÇÇ'nin sayısal değeri yalnız sıcaklığa bağlıdır, değişmez. Çözünürlük azaldı zamanla. Kurşun artı 2 iyonlarının derişimi de zaman içerisinde azalmış oldu. Altıncı soruda 25 derecede alüminyum sülfat katısı için çözünürlük çarpım değeri verilmiş. 100 ml saf suda kaç mol alüminyum sülfat çözülmüştür? Alüminyum sülfat iyonlaştığı zaman alüminyum artı 3 iyonlarıyla sülfat eksi 2 iyonlarını oluşturur. Sülfattan 3 tane, alüminyumdan 2 tane. X kadar saf suda iyonlaşırsa 2x'e 3x kadar oluşur. 108 çarpı 10 üzeri eksi 30 eşittir 2x'in karesi çarpı 3x'in kübü. 3'ün kübü 27, 2'nin karesi 4, 27 çarpı 4 108, 108 x üzeri 5 yapar. 108'ler birbirini götürdü. 10 üzeri eksi 30, x eşittir 10 üzeri eksi 6 yapar. 100 mililitre saf suda diye sorduğuna göre molarite eşittir N bölü 100 mililitre saf sudaki mol sayısı 10 üzeri eksi 7 moldür çözünen alüminyum sülfatın. 7. soruda katısıyla dengede olan doygun kalsiyum karbonat çözeltisine. Kalsiyum karbonat katısı iyonlarıyla denge halinde çözelti ortamında. Hangi işlemler sonucunda çözeltideki iyon derişimi değişirken çözünürlük çarpımı sabit kalır? Çözünürlük çarpımı sabit kalması için sıcaklığı değiştirmeyeceğiz. Sıcaklığı değiştirmek olmaz. Sabit sıcaklıkta kalsiyum klorür ilave etmek. Kalsiyum klorür ilave ettiğimize göre kalsiyum artı 2 iyonları gelir. Kalsiyum artı 2 iyonları gelince denge giren tarafına doğru ilerler. Bir miktar kalsiyum azalır. Bir miktar kalsiyum azalır. Karbonat azalır. Hayda. Karbonat azalır. Dolayısıyla katı miktarı da artar. Derişimler azaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. KÇÇ'nin sayısal değeri de bundan etkilenmedi. Birinci öncül doğru. Kalsiyum karbonat katısı dengeyi etkilemiyor. Şuradaki kalsiyum karbonat katısı. Dengenin yönü değişmeyecek. Yanlıştır. Yalnız bir doğru olur. 8. soruda X, N, Y, M tuzunun suda çözülmesi sırasında iyon derişimlerinin zamanla değişimi grafikte verilmiştir. Yargılarından hangileri doğrudur? X artı M olduğu için N'si şuraya gelecek. Y'nin N'si buraya geldi. X'in M'si de buraya geldi. Tuzun formülü bu.
X'ten artı M ne kadar oluştu o zaman? N kadar oluştu. Y'den de eksi N, ondan da M kadar oluştu. Evet. İyonlaştığı zaman buradan 10 üzeri eksi 3 molar oluşurken buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar oluşuyormuş. Bunlar katsayı da verir bize. En küçük tam sayıya çevirirsek N değeri 1, M değeri 2 demektir arkadaşlar. Tamamdır. Buna göre tuzun formülü XY2'dir. Bulduk. Tuzumuzun formülü XY2 doğrudur. Çözünürlük çarpımı KÇÇ'yi hesaplayalım. KÇÇ eşittir 10 üzeri eksi 3 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi. O da 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 yapar. 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 yapar arkadaşlar. Bu da doğrudur. Saf sudaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 3 molardır. Saf sudaki çözünürlüğü, bu da doğrudur. 9. soruda kalsiyum karbonat için KÇÇ değeri verilmiş. 1 litrelik doygun kalsiyum karbonat çözeltisinde sabit sıcaklıkta 500 mililitre su buharlaştırılıyor. Buna göre kaç gram kalsiyum karbonat katısı dibe çöker? O zaman bu doygun kalsiyum karbonat katısının çözünürlüğünü biz bulalım. Kalsiyum artı 2 su içerisindeki çözünürlüğünü bulalım. Buradan x kadar iyonlaşıyorsa x kadar x kadar oluşur. 49 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir. X çarpı x'ten x eşittir 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 çıkar. Saf sudaki çözünürlüğü 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. 1 litre. O zaman mol sayısı eşittir 1 litre olduğuna göre 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol çözünen miktar. Su buharlaştırdığımıza göre mol sayısı değişmiyor. Mol sayısı değişmiyor. Ama molarite değişiyor. Çözeltimizin hacmi 1000 mililitreydi. 500 mililitresini buharlaştırdık. Homojen karışım olduğuna göre su buharlaştırılıyor. O zaman o 500 mililitredeki dibe çökecek. Toplamda 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol olduğuna göre 1000 mililitrede homojen karışım olduğu için 7 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol vardı. 500 mililitrede ise ki kısım katı halde dibe çökecektir. Ne kadardır dersek o da 3,5 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol katı halde dibe çöküyor. Miligram olarak sorulmuş. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından. Gram miktarı eşittir. Buradan 10 üzeri 3,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapar. Miligram olarak sorulduğu için bu da 1000 ile çarpıldığında 3,5 miligram arkadaşlar katı halde dibe çökecektir. 10. soruda yukarıdaki kaplarda kalsiyum sülfat çözeltisi verilen denkleme göre dengededir. Tamam, güzel. Egzotermik bir çözünme bu. Bir daha yazayım şunu. Kalsiyum sülfat, kalsiyum artı 2, sülfat eksi 2 ve de egzotermik. İşlemlerinden hangileri uygulandığında KÇÇ değeri azalır? Sadece sıcaklık etki edecek. Şunlar etki etmez. Şunlar etki etmez. Sadece sıcaklık. Çünkü denge sabit arkadaşlar bu. Sıcaklığı artırırsak denge giren tarafına doğru ilerler. KÇÇ'nin sayısal değeri azalır.
11. soruda yukarıdaki faktörlerden kaç tanesi suda az çözünen bir katının saf sudaki çözünürlüğüne etki edebilir? Sıcaklık etki eder, ortak iyon etki eder, pH etki edebilir, basınç etki etmez, çözünen türü etki eder. Doğru cevabımız 11. soruda B şıkkıdır, 4. Sıcaklık ortak iyon etkisi azaltır. Sıcaklık egzotermik endotermike göre değişiyor. pH, ortamın pH'ı örneğin alüminyum hidroksit çözeltisi ise pH değeri, ortamın pH değeri bunun çözünürlüğünü etkileyecektir. Çözünenin türünü değiştirdiğimizde, yani su içerisinde sodyum klorür ile gümüş klorürün çözünme miktarları farklıdır. Çözünürlük değişecektir. 12. soruda XBR2 ve YBR tuzlarının belirli bir sıcaklıkta molar çözünürlükleri aynıdır. Güzel. XBR2, X artı 2, BR eksi 1. Bundan iki tane aynı diyor. Yani X buradan, X buradan, 2X buradan. YBR ise Y artı 1, BR eksi 1 aynı olduğuna göre X buradan, X buradan, X buradan oluşuyor. Çözünürlükler aynı. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Doymuş çözeltilerinde brom eksi 1 iyonları derişimi eşittir. Yanlış. 2x'e x. Çözünürlük çarpımları eşittir. Yanlış. KÇÇ birincisi için hesapladığında x çarpı 2x'in karesinden 4x küp yapar. İkincisi için KÇÇ hesapladığımda x çarpı x'ten x kare yapar. Yanlış. Doymuş çözeltilerinde x artı 2 iyon derişimi ile y artı 1 iyon derişimi her ikisi de x. Bunlar birbirine eşittir. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.